Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi Karakuş. Ee, kısaca anlatayım size şöyle. Ben o kadınla İzmir'de tanıştım. Su firmasında çalışırken tanışmışlığımız öyle oldu. Ee, sonra orada bir müddet durduktan sonra memleketime geldim. Memlekette dur- durduktan sonra yani diğer evde beş sene kaldık. Ee, en son taşındığımız ev üç sene yaklaşık. O kadar bir zamanda burada kaldık. O adam da alt komşumuzdu. Ben işime gelip giderim. Ee, araçların ekranlarını yaparım. Ee, kendi işimi yaparım. Cumartesi, pazar, hafta sonları badem alıp satarım. Benim kimseyle bir şeyim olmaz. Olmaz da zaten. Ee, eşime bugüne kadar hiç böyle yanlış bir şey yapmadım. Yapmam da, aldatmadım. O yalanlar yani hepsi iftiradır. Bana o programda söylenenler. Hiçbir şekilde onları kabul etmiyorum zaten. Beni burada herkes adam bilir. Konum komşum herkes bilir beni. Tanır yani. Ee, yani komşumuzu güven, güvenmekle hata yaptım. O benim hatam zaten. Biraz merhametliyimdir. Hani saf, temiz kalpliyimdir. O yüzden böyle şeyler oldu. Kaybettim yani. Keşke merhametli olmasaydım. Uyansaydım. Bilemezdim ki yani böyle bir şey yapacaklarını. İnsan aklının ucundan bile gitmez yani. Ee, bilmiyorum. İşte sonuçları görüyorsunuz. Yani sonuçları görüyorsunuz. Ben eşime daha bir tiski vurmadım. Vurmam da. Onlar kendileri ayarlamış her şeyi. Yani nasıl anlatsam size bilemiyorum. Beni az çok hani programda görmüşsünüzdür. Nasıl bir kişi olduğumu. Çocuklarımı çok seviyorum. Her şeyden önce gelir. Gerekirse canımı da veririm. Orada araba konusu açılmıştı e, programda. Ya onu ben neden dedim öyle? E, dişimden tırnağımdan arttırdım. Kesinlikle o kadının bunda bir katkısı payı kesinlikle yok. Dediğim gibi ben ekmeğimi taştan çıkaran bir insanım. Ee, yani paramı öyle kazandım. Hani evime sırf helal ekmek parası kazanmak için çocuklarıma, eşime yani bir helal lokma kazanmak için paramı o şekilde kazandım. Didindim, çalıştım.
Ben bunları yani kesinlikle hak etmiyordum. Bilmiyorum hani neden yaptılar. Ya insan böyle bir şey yapamaz. Böyle olamaz. Yani e, orada hep yalan söylüyor. Ben, benim karnımı doyurmuyor. El aleme muhtaç ediyor. Para alıyorum. Bunlar kesin iftiradır. İnanmayın. E, ben gerçekten ailemi çok seviyordum. Eşimi de çok bağlıyımdır. Bunu herkes bilir. Buradaki komşularım da hepsi bilir. Ama o bana yanlış yaptı. Kaderini çizdi. Yapacak bir şey yok. Ee, olan çocuklarımıza oldu. Ama oğlumun arkasındayım her zaman. Onunla yeni bir sayfa açacağım. İnşallah güzel günlerimiz olur. Güzel yarınlarımız olur. Buna inanıyorum. Onsuz hayat yaşamaya çalışacağım. Bunu unutacağım yani. Yani çok zor bir durum ama e, psikolojim çok bozuldu. Onu da atlatacağım inşallah. Bunu zamanla göreceğiz. Daha güzel videolar çekip sizlere, sizlerle paylaşacağım. Herkes kendine iyi baksın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Siz sakın sakın ola eşinizle e, kavga etmeyin. Hep iyi geçinin. E, dikkat edin kendinize. Hayırlı günler dilerim.